Merhabalar. Bu çalışmamızda e, karambit tanıtımı yapacağım. Karambit, Güneydoğu Asya ülkelerinden Filipin, Endonezya, Malezya, Tayland, yani Güneydoğu Asya, Asya ülkelerinde kullanılan, tarımda kullanılan bir alet. Tahtadan, plastikten versiyonları da var. Plastikten yapılmış, tahtadan yapılmış, tahtadan yapılmış versiyonu da var. Aynı şekilde kullanılır. Tahtadan veya kartondan yapıp uygulayabilirsiniz. Çalışmalara başlayabilirsiniz. Metaldir, taktikseldir, kesici değildir. Karambit bıçak tarzı bir cisimdir. Kesmeye, biçmeye yarar. İç kesimi, iç tarafı keskindir. Güneydoğu Asya ülkelerinde dış tarafı da keskin, iç tarafı da keskin olarak kullanılmaktadır. El egzersizi için güzel bir çalışma verir karambit. Ve bıçaktan e, çekip yırtmasıyla bıçaktan daha tehlikeli bir cisimdir. O yüzden açık karambit yanınızda taşımamanız, kullanmamanız tavsiye edilir. Bu el becerisini geliştirmek, el reflekslerini ve elin kıvraklığını geliştirmek için güzel bir çalışma aletidir. Karambit çevrilmesi sadece el becerisini geliştirmek için yapılır. Şu çalışma temel bir egzersiz verir. Yanlara da uygulanabilir. Öne de uygulanabilir. El paslaşmasını sağlama açısından bu egzersizi elli kere sağ, elli kere sol uygulayın. Sağlaklar cisimleri yüz becerisi varsa solda da bu ancak otuzdur.
Gittikçe gelişir. Çalıştıkça. Benim bu sağ elim yüz ise bu da herhalde bir altmış yetmiş durumuna gelmiş durumdadır. Çünkü sağ eli kullandığım gibi sol elde kullanmaya özen gösteriyorum. Ama hiçbir zaman da sağ elim maharetine sol elim yetişemeyecek. Ama vay bu yüz ise bu otuz ise bu da altmış yetmiş seksen olursa güzel olur. Ama hiçbir zaman da sağ el kadar olmayacaktır. El egzersizimi yaptım. Karambit bu şekilde kesiş yapar. Bu şekilde yapar. Elin formatı ve elin formatı bu şekilde bir pençe gibi kesiş yapar. Bir de açıp çekme veya engellendi bir elle iki elle açıp alabilmek için açılır. Dört çeşit tutuşu var. Bu şekil, bu şekil, bu şekil ve bu şekil. Karambit formlarına falan da geçeceğiz. Tabii ilk önce elimizin karambitli olan uyumunu sağlamak için bu egzersizlere başlayalım. Günde beş on dakika. Merak, merakına göre isterseniz yarım saat, o size kalmış bir şey. Ama bunu da çalışmalarınıza her gün olmasa da gün aşırı elinizin değerse daha iyi olacaktır. Şunu yapın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok çeşitli kesişler yapılabilir. otuz, otuz kesiş yapılır. Ama şimdi bunlarla sizin kafanızı karıştırmayın. Pratik olarak bu, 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 ortadan bunu çalışmalarınıza ekleyin. Bunlar başlayalım. İleriki dönemde çeşitli kesişlerini göstereceğiz çalışmalarımızda. Elin uyumu, el becerisinin gelişimi için ideal bir araçtır. Başka mücadele sporunda başka branşlarla uğraşan arkadaşlara da tavsiye ederim. El becerisine katkıda bulunur. Bu bizde yok diye bir şey yok. Kullanmasını biliyorsan sende de vardır.
Bunlar, e, kullanmasını az çok bilmediğin cismin e, savunmasını da bilmek mümkün değil. O yüzden böyle bir silah var, böyle bir alet var. En azından nasıl savunulacağını öğrenmemiz lazım geliyor. Bununla ilgili bir internette gençlerin oyunu da varmış zaten. O yüzden herkes kırtasiyelerde bile böyle bir alet var. Elimiz alıştıktan sonra belli formlarda çalışmalarımıza gitgide ilerleteceğiz. Bu karambit yaklaşık herhalde on çalışmada konu izah edilir. Temel el egzersizi olarak şunları tavsiye ederim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu egzersizimizle başlayalım. Bunu yüz kere mi tekrar edersiniz? on, on dakika, beşer dakika, onar dakika mı yaparsınız? Elimizin başlaması lazım. Cisimle ne kadar vakit geçiriyorsak o cisme vücudun uyum sağlaması, entegre olması o kadar kolaylaşacaktır. Evet. Tahtadan yapılmış elin kireçlenmesine bile çok katkıda bulunur. Yani rahatlatır. El becerimizi artırır. Çalışmalar bu on kesişle yapalım. Ondan sonra bu drilleri geliştireceğiz ve sunacağız. İyi günler. Bir diğer çalışmada görüşmek üzere.